Büyüdüğünde ne olacaksın? Bu soru sana kim bilir kaç kez soruldu, değil mi? Öğretmen mi dedin? Ya da ressam, mühendis, belki de pilot. Sen şimdi bu basma kalıp soruları unut. Neden mi? Slash Generation denen kitlenin tüm yaratıcılığıyla geldiği bu yeni çağda sınırları, beklentileri ve hayat öncelikleri belli mesleklere tıkılıp kalmak niye? Peki nedir bu Slash Generation? Yapabileceğimiz o kadar şey varken sadece bir alanda sıkışmaya baş kaldıran profesyonel bir eğitim ve yaşam uyanışıdır. Aslında tam da senin olmak istediğin şeydir. Ne midir? Üniversitede okurken aynı zamanda uçuş akademisine devam edip pilot lisansı da alırım diyorsan, hem mühendis hem yazar, grafiker ama aynı zamanda bilirkişi, hem havacı hem İ S G uzmanı, hem fizyoterapist, hem sinemacı, hem psikolog hem antrenör olacağım diyebiliyorsan, hatta spor yöneticiliği yaparken resim yeteneğimi de geliştireyim ya da sosyal hizmet uzmanı olarak çalışırken müzisyen de olayım veya mimarım ama yetenekli de bir şefim diyebilmek istiyorsan, işte sen bu neslin en gerçekçi, en ileri görüşlü üyelerinden birisin demektir. Seni seçmelerini beklemezsin. Çalışacağın zamanı da yeri de sen belirlersin. Neden mi? Şartları sen koyarsın da ondan. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama nasıl? Öncelikle eğitimin öğretimden farkını iyi kavramış bir üniversitenin üyesi olmalısın. İstanbul Rumeli Üniversitesi'nde okuduğun bölüm dışında kendini geliştirip farkını ortaya koyabileceğin o kadar çok alan ve beceri var ki, o zaman herkesin sana ne sorduğunu bırak ve kendine şu soruyu sor. Çok şey olabilecekken neden tekle yetinesin? Ne olacağına değil, neler olacağına sen karar ver. Gelmeli, görmeli, bilmeli, Rumeli. İstanbul Rumeli Üniversitesi.